T C kimlik numaranı atar mısın?
Ne yapıyorsun? Nasıl yakaladım seni?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ortalığı karıştırıyorsun gene.
Ben mi karıştırıyorum?
Evet, şikayetler geliyor hep hakkında.
Kime, kimden?
<laughs> Bilemiyorum.
Hı? Kimden? Ne demiş? Anlat, ne olmuş?
Video çekmeye kalkmışsın, bilmem ne yapmışsın.
Ben vallahi evde televizyon seyrediyordum o anda.
Ha, ha, eminim öyledir.
Benim bir suçum yok. Ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim, sen ne yapıyorsun? Kapat gari şunu. <laughs> Sen çekme çekme.
Yeni ofis mi?
Evet, evet.
Yeni ofisinize... Ha, ben bilmiyordum sizin burada ofis açtığınızı. Şükran Hanım.
Anahtar teslim tadilat yapıyoruz. Mobilyalar yapıyoruz efendim.
Öyle mi? Reklam ücreti alırım.
Kahve ısmarlayacağım ya, daha ne istiyorsun?
İyi, tamam, kahve içeriz.
<laughs> Evet.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ömer ne yapıyor?
İyi, ne yapsın, işlerle güçlerle uğraşıyor. Abdülhamit İstanbul'da AK Parti il binasında medya bölümünde çalışıyor.
Ha, aferin Abdülhamit'e.
İnşallah şimdi Elazığ Ömer'le beraber işleri yapıyoruz.
Ömer burada beraber. Ay, kedimiz de geldi.
Evet, gazozumuz bu bizim.
Gazoz. Öbürü neydi?
Tanıştırayım.
Eski kedi.
Pofu, bıcırıktı o.
Bıcırık ne oldu?
Öldü o ya. Sonra Pofuduk geldi.
Ha.
Şimdi Pofuduk'la devam ediyoruz.
Pufuduk. Bunları mı aldın?
Evet.
Renkleri harika.
De sarıyla krem arası bir işte.
Hmm. İpek mi bunlar Şükrancığım?
Yok değil. Yani hasipek değil. İndirime girmiş. Ben de kaçırmayayım fırsatı dedim. Aldım.
Ben de seni kaçırmadım.
<laughs> Evet.